Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizleri Longwood'tan karşılıyorum. Orlando'nun bir on dakika on beş dakika kadar, yani merkezden kuzeyinde kalan Longwood bölgesindeyim. Çok güzel bir mahallede yeni bir ev aldık. Büyük bir ev. Onu göstereceğim şimdi sizlere. Dün akşam Texas'taydım. Oradan geldim. Gelir gelmez de hemen bu videoyu çekip hafta sonuna yetiştirmek istedim. Texas'ta MÜSİAD'ın düzenlemiş olduğu iftara davetliydim. Oraya katıldım. Onur kardeşime, Fatih kardeşimize ve bütün herkese Texas'taki çok teşekkür ediyorum. Buradan da hepsine selam olsun. Onlarla da güzel video çektik. Onların kanalına da gelecek. Sizlere haberdar edeceğim. Instagram'dan da aynı zamanda buradan hepsine selam söylüyorum. Çok güzel zaman geçirdik Houston, Texas'ta. Şimdi bu evimizin hikayesini anlatayım size. iki ay falan oldu. Evet, iki ay oldu. Bununla kontrata gireli. İçinde bir kiracı vardı. Biraz sorunluydu. O uzattı falan. Neyse, dün itibariyle çıktı. Hemen anahtarı alıp ben de buraya geldim. Evin durumunu size göstereceğim. Çok potansiyelli bir ev. İnşallah güzel bir ticaret olur bizim için. Detaylarını da gezerken görüşelim. Hadi girelim. Evet, evimizin garaj kısmı ve girişi şuradan. Buradan da bir girişi var. Yan taraftan da bir giriş var. Bu böyle corner lot dediğimiz köşe bir arsa. Mahallemiz çok güzel. Hep böyle orta yaş ve üstü, gelir durumu yüksek. Yani yedi yüz bin, bir milyon, bir buçuk milyon arası evlerin olduğu bir bölgedeyiz. Mahallemiz çok güzel. Buradan da bir giriş var. Ama hani şöyle bir yol yapmamışlar buraya. Genelde diğer taraf kullanılmış. Evin çatısı yeni. iki bin on dokuz yılında. Güzel yani. Onun için çatı masrafımız yok. Yoksa bu evin çatısı da bir yirmi bin dolar giderdi. Şimdi evimizi görelim. İlk geldiğimde berbat bir koku vardı. Şimdi o kadar değil. Az önce açtım ışıkları falan. Giriyoruz. Hadi bakalım. Bismillah. Evet. Buradan girişimizde böyle bir alan karşılıyor bizi. Hemen sol tarafımızda da garaj var. Şöyle. Büyük bir garaj. Buraya ekstra bir yerde eklemişler. Onu da göstereceğim size sonra. Şöyle mutfağımız. Bunlar tabii ki gidecek. Her şey yenilenecek. Bu evde bayağı bir işimiz var. Burayı belki biraz daha uzatırız. Mutfak kısmını, tezgahını. Hepsi gidecek. Güzel granit falan koyacağız. Bu tarafta da mutfak dolaplarımız var. Burada erzak dolabı. Bir şeyler de bırakmışlar. Böyle kokuyor zaten. Burayı kesmişler. Böyle bazı odalarda da böyle kesikler var. Geçen geldiğimde yoktu. Neden kestiler bilmiyorum. Tadilat için de olabilir. Bazen arkalarında bir şeyler de saklıyorlar. Artık orasını bilemeyiz. Burada şunları yükselteceğiz. Kutuları kırıp daha yüksek yaparız kabinetleri. Mutfak dolaplarını daha güzel olur. Şimdi buradan bakalım şuraya geçelim. Diğer girişin olduğu bölüme. Böyle bir alan var burada, oturma alanı.
Eleman burada rutinlerini yazmış. Şimdi burada da bir ofis alanı gibi bir alan var. Bu da diğer giriş şimdi. Şöyle göstereyim. Biz buradan girdik. Diğer ana girişte buradan. Şimdi şöyle gidelim. Göstereyim size. Emin oldum evin içinde kimsenin olmadığını. Evet. Burası da şöyle. Evet. Gidiyoruz. Kapı falan değişecek. Burası salon kısmımız. Güzel bir şömine var. Yüksek tavan. Bunlar hepsi boyanacak. Elden geçecek. Burada daha önce bir bar gibi bir yer varmış. Tesisatları var orada. Oo, bayağı bir şey bırakmışlar burada. Şimdi ne tarafa gidelim? Şöyle gidelim. Burada da odalar var. Şimdi bir oda sağda. Oh, bu halı fena kokuyor. Evet, maske yok diyeceksiniz yine. Maalesef maske yok. Haklısınız. Burada bir banyo. Bunlar hepsi değişecek. Bunlar hepsi gidecek. Böyle eski usul. Böyle traverten görünümlü porselenler. Burada da bir oda. Evet, Fenerbahçeliymiş herhalde. Öyle bir oda. Halılarda leş kokuyor. Çok fazla bir sigara falan içilmiş evde de. Evet, Fener odasından buraya geçelim. Burası master bedroom. Güzel. Boyut güzel. Oo, burada tarihi eser kamera var. Bak bak. Evet, burada master bathroom'umuz var. Banyomuz. Şöyle. Evet, bak bunların da arkaları. Bunlar kapalıydı. Bunları da açmışlar herhalde. Burası stash dediğimiz zula. Zula olabilir. Aa, bize böyle bir şey çıkmadı da. Chicago'daki diğer franchise arkadaşımızın evinden yüz bin dolarlık ayakkabı kutusu çıkmıştı. E, meşhur biliyorsunuz bu paraları ayakkabı kutularına koymak. Demek Amerika'da da öyleymiş. Ayakkabı kutuları tercih ediliyormuş. Burada da bir banyo. Evet, bu da gidecek. Her şey yenilenecek. Yepyeni olacak. Bu ev çok potansiyelli. Çünkü bakın hijyen. Hijyen önemli.
İnsanlara daha temiz bir şekilde ekmeğe ulaştırmayı amaçlamıştır bu iş.
Bakın hem burada, burada da hala klozet var. Dolapları var. Hem burada su ısıtıcısı var. Şimdi buradan da çıkış var. Hem havuz banyosu gibi kullanılsın diye diğer taraftan kapatılıp buradan girilebilir. Banyo da kullanılabilir. Aynı zamanda buradan da havuza çıkıyoruz. Bu kapılar değişecek. Eski usul. Bahçemiz de böyle. Ben gerçekten çok sevdim ya. Bu evin potansiyeli çok fazla.
Burada adam şey yapmış. Böyle fırın görünümlü ızgarası için kömürlü ızgara. Buralar elden geçecek. Buralar. Bu gidecek. Buraya yenisini koyarız. Buraya da ekstra yapmışlar burayı. Sonra bu şeyde de var. Kayıtlarımız da var. Bu da ekstra bir oda. Şuranın haline bak. Allah aşkına bu nedir ya? Milattan önce. Onu da böyle almış. Sonra normalde buraya da eklemişler klima. Burada da bir yarım banyomuz var. Şöyle yatak, yine hijyen. Bu da garajımız. Böyle ıvır zıvır çer çöp ne varsa bırakmış sağ olsun. Garaj güzel ya. Büyük. Bunun şeyi, garaj opener'ı değişecek. Garajın kapısı fena değil, elden geçip boyayınca sorun olmaz. Buralar tabii ki yerleri falan da boyayacağız. Havuz işimiz var burada. Bu ara hep havuzlardan gidiyoruz. Gölevi, Winter Haven, Leesburg'daki o havuzlu ev. Genelde yeşil havuzlu evler bizi buluyor. Ama screen'imiz var. Sırf bu screen'i yapmak zaten yirmi bin dolar civarı. O var. Elden geçecek. Bir tek sineklikleri elden geçti mi? Tamamdır. Bu da böyle. Burada çok ilginç bir şey var. Onu göstereyim size. Bu arada bahçemiz de çok büyük. Şu tarafa geçip göstereceğim. Burada milattan kalma havuz ısıtıcımız var. Ve genelde hani böyle çok görmediğimiz tarz evlerde biraz daha bu hani eski model olduğu için, bir de kaliteli bir mahallede olduğu için eskiler böyle yaşamayı sevenlerdenmiş eski sahipleri. Şimdi buraya hot tub koymuş, gömmüş bunu yani. Jacuzzi koymuş buraya. Bu da bayağı bir eski. Buraya da cold tub koymuş. Çıkınca buraya işte soğuğuna girsin diye sıcak sudan soğuk suya yani. Evet, bu suda neler vardır? Orası ayrı bir durum. Evet, şöyle geçelim. Evet, ağaç işi var. Burada peyzaja önem göstermemiz lazım. Büyük bir ev. Bakın bahçe şuraya kadar geliyor. Havuz pompası daha yeni idare eder gibi duruyor. Yani durum bu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yapımı bu ev. Evet, bir ara bir tadilat yapılmış ama yine de tabii ki eski. Biz burayı çok güzel bir hale getirmemiz lazım. Bu tarafta ne varmış? Ha, buradan Allah Allah. Buradan da geçiliyor. Ha, buradan da evet. Ön tarafa geçiyoruz. Şöyle çok güzel örümcek ağlarına dolandık. Evin önüne tekrardan geldik. Ne düşünüyorsunuz? Böyle bak koca koca ağaçlar. Allah harika. Ben çok sevdim. Dışını böyle bu şekilde bırakmayı düşünüyorum. Çünkü çatı zaten kahverengi, yeni değişmiş. Yoksa başka bir renk yapardık da böyle sanki bu renk tonlarında kalmamız lazım gibi. Sizin de fikirlerinizi bekliyorum. Burada ha buradan da bir şey var. Evet, giriş. Şimdi bak mutfağın solu. Oradan da buraya çıktık. Diğer girişin oradan. Şey, paneller değişecek evde. Elektrik paneli, bunlar eski usul. Koda uymuyor.
Onun için Federal Pacific dediğimiz burada eski tarz. Bunların yenilenmesi gerekiyor. Yoksa sigorta şirketleri de zaten sigorta yapmıyor. Bu bilgiyi de verelim. Buradan tekrar garaj kısmına geldik. Yani garaja üç yerden erişim var. Bir bu kapının yanından girdiğimizde, bir buradaki ekstra odada, bir de çamaşırhaneden. Da bunlar falan da gidecek hepsi. Şimdi videomuzu bitirelim. Ne kadar aldık, ne kadara satacağız? Bütün bilgileri vermek üzere huzurlarınıza geliyorum. Evet, şimdi evimizi gezdik, gördük. Ne düşünüyorsunuz? Öncelikle yorumlara bekliyorum. Ben çok sevdim. Potansiyelli bir ev. Yani hani yaşayabileceğim tarzda bir ev yani. Hani biraz daha bizlere yakın olsa güzel bir ev. Yaşanır. Elden geçince bitmiş halini size göstereceğim. Beğeneceğinize eminim. Çok güzel planlarımız var bu ev içinde. Ne kadar aldık? En önemli kısmına gelelim şimdi. Burayı dört yüz yetmiş bine aldım. Bayağı pazarlıklar sürdü. dört yüz yetmişe aldım. beş yüz kırklar falan istiyordu. beş yüz yirmi beşe veririm dedi. Olmaz dedim. Bir hafta uğraştık. İki kere geldim adamla görüşmeye. En son dört yüz yetmişe anlaştık. Bugün itibariyle de artık ev bizim. Burayı alırken yüz otuz bin dolar civarı hesaplamıştım. Zaten şey masrafını. Evin gideri de yedi yüz elli bin dolar civarına gider ev. İnşallah bitmiş hali. Onun için dört yüz yetmişe aldık. yüz otuz bin dolar civarı gibi düşünüyordum. yüz yirmiye anlaştık elemanla. Yani dört yüz yetmiş alım satım biraz da şey yüksek olduğu için hani burası beş yüz bin dolara mal olsa altı yüz yirmi, sonra satıştaki masraflar ona da bir otuz bin dolar gitse yedi yüz elli bin dolar bandına satarsak inşallah güzel bir ticaret olur. Buradaki süremiz dört hafta. dört haftada anahtar teslim edecek inşallah bir aksilik çıkmazsa. iki yüz seksen metrekare burası. Evet, iki yüz seksen metrekare, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yapımı, dört oda, üç banyo. Güzel bir ev gördüğünüz gibi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. üç tane daha yeni ev geliyor. Onları da göstereceğim size. Ne diyelim o zaman? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar.